Ya İbrahim Hocam, bu neyin nesi ya? Yürüyen otomobil mi?
Hocam bunu imarı olmayan imarı olmayan bahçelere böyle koyuyorlar bunu.
Kamyonet mi? Ev mi? Bina mı? Aa, böyle tekerle mi koyuyorlar yine?
Hı hı.
Taşımalı.
Devlet buna müsaade ediyor hocam.
Ediyor diyorsun. İlginç. Bir bakalım. Ustam selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Kim oluyoruz? Şöyle bir tanıyabilir miyiz?
Ben Ahmet Anıl Kaya hocam.
Ahmet Anıl Kaya.
Anıl Kaya.
Nereliyiz?
Ben Ordu Ünyeliyim.
Kaya Tente var. Neyiniz oluyor?
Babam oluyor.
Ne diyorsunuz ya?
<laughs> Evet hocam.
Bak bu vesileyle babanız olduğunu da öğrenmiş olduk.
Evet. Çok
Babanızdan mı öğrendiniz marangozluk mesleğini?
Yok, babamdan değil. Ben küçükken e, seviyordum bu işi. Sonra aramız pek uyuşmadı. Derken iş de uyuşmadı.
İşle mi uyuşmadı? Babanızla küs değilsiniz de.
Babamla yok yok sorun yok onda.
Aa, öyle sandım birden yani.
Yok.
<laughs> Değil mi?
Şimdi daha iyi oldu aramız bunun sayesinde.
Bu
Sonra marangozluğa başladım işte. Ahşap işine başladım. Daha sonra ev yapmaya başladık. Tiny house yapmaya başladık.
ka- dikkatimi çekti bu araba mı, bina mı, neyin nesidir, köy mü?
Hocam bu ne biliyor musunuz?
<laughs>
Tek, tek yatak odası var bunda. Çamaşır makinesi, buzdolabı, mutfağı, e, merdiveni burada. İki kişilik bir aile, bir kişilik bir ailenin.
Allah Allah, köyde oturmak isteyen için ama bunu nasıl götürecekler? Kamyonetin arkasına takılıp götürülmesi lazım.
Hocam bunu nasıl götürecekler biliyor musunuz?
Yolda çok dikkatli olunması lazım.
dört çarpı dört bir araçla e, götürmesi gerekiyor kişinin.
Evet.
Ruhsat, plaka ruhsatı olduğu için de şey almasına gerek yok. İmarlı bir yer olmasına gerek yok. Yerin sahibi izin versin veya kendisinin olsun yeterli.
Allah Allah.
Evet, plakası ruhsatı var.
İlginç. Sen yapıyorsun değil mi bunları?
Biz yapıyoruz hocam.
Yani ekip olarak tabii ki.
Çok şükür ekibimizde Barış Ustam burada.
Evet. Böyle bir aracı yaptırmak kaça mal oluyor?
Hocam şu an için güncel fiyatlarla sekiz yüz bin T L'ye aynı.
sekiz yüz bin T L. Yani köye bir nevi bir kışlık vergiden muaf
Evet, vergiden muaf artı bir araba parası hocam. Arabada bu şekilde kalma şansın yok.
bir araba parası. İçinde yatılır.
Yatılır hocam, her türlü yatılır.
Yani farklı alanlara da seyir olarak da götürdüğümüz zaman
Seyahat. Çok fazla e, giriş giriş yapamazsınız bununla ama kalıcı olarak bir yerde kullandığınızda e, tatil gibi hafta sonları gidebileceğiniz bir şekilde.
he, dışı neyle yapılmış bunun?
Dışı Bordex artı e, esnek olan bir, nasıl söyleyeyim size, sıva malzemesi var.
Köpük gibi bir şey değil mi?
Sıva malzemesi var.
Değişik bir şey.
Bundan sonraki sistemlere daha farklı kullanacağız ama bu e, biraz daha şey, nasıl söyleyeyim, sağlık bakımından daha kolay ve daha sağlıklı bir ürün.
Hmm. Diyelim. Bunu Ünyeli biri mi yaptırdı?
Biz kendimiz yapıyoruz hocam şu anda.
Yok yok.
Hazır.
Ünyeli birine mi yaptınız? Kendinize mi yaptınız?
Yok, kendimiz yaptık, satacağız. Hazırda şu an.
Kendiniz yaptınız, satacaksınız.
Aynen.
Müşterisi var yani.
Müşterisi şu an yok.
Yok, çıkacak inşallah bu vesileyle.
Çıkacak inşallah. Evet, ilk siz alacaksınız herhalde.
<laughs> Kaç yaşındayız bu ara ustam?
Size satalım hocam. yirmi altı hocam.
yirmi altı. Kaç doğumluyuz yani?
doksan yedi.
Kim vesile oldu marangozluk mesleğine, bu alana yönlenmenize?
İşte babamdan dolayı böyle oldu. Yani tartıştık falan derken de babam demirci olduğu için sonrasında ben bu işe başladım.
He.
Nasip buymuş hocam.
Bizim Köprübaşı Camii Ömer hocamız vardı. O neyiniz oluyor?
O babamın amcası oluyor kendisi.
Amcası oluyor. Öz amcası değil mi?
Öz amcası.
Ünye Kaya Tente'nin Evladı oluyorsunuz siz de.
Aynen.
Babanızın adı nedir bu ara?
Hasan Kaya.
Hasan Kaya. Ünye'nin hangi köyündeniz?
Bizim e, babamın dedesi Sürme'den gelmiş. Trabzon Sürme'den hocam.
Hmm, buraya yerleşmişsiniz yani.
Yerleşmişler, evet.
Allah razı olsun diyelim. Hayırlı işler.
Evet, cümlemiz hocam. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ettim. Ne demek? Kemal Sunal'ın filminde bir yürüyen ev vardı.
Abi bunun gibi hocam hocam.
Onun versiyonu.
Ne diyorsun Fatih?
O elle çekiliyordu. Bu arabayla çekilecek.
Evet inşallah hocam.
Senin icadın değil mi bu? Kafa fikir olarak.
Yani bu yapılan bir şey ama içinin de dizaynı bize ait. Kişinin
Dizaynı. Yani mimarı sen misin? Onu demek istiyorum.
Mimar benim hocam. Mimar, yapım, amelesi.
Kaçıncı araba bu?
Bu ilk.
İlk.
Evet.
Bundan sonra Ünye'de böyle köylere ev almak isteyenler için hazır taşınabilir.
Aynen öyle.
Kemal Sunal filmlerindeki gibi
İmara ruhsata gerek yok hocam.
imardan muaf.
Evet. Plakalı, ruhsatlı.
Diyelim inşallah. Plakası da var.
Plakası da oldu. Daha çıkmadı, çıkacak. Işığı boyandığı zaman.
Değil mi? Ustam selamünaleyküm sizlere de.
Aleykümselam hocam.
Sizin adınız soyadınız nedir?
Hacı Ali.
Hacı Ali. Soy isim?
Türkmen.
Türkmen. Siz?
Barış Topçu.
Barış Topçu. Kaç yıldır burada berabersiniz?
Bir senedir beraberiz. Daha öncesinde ben inşaat sektöründeydim zaten.
İnşaat sektöründe.
Ahmet Bey'le ortak projeye başladık burada.
Ortak başladınız değil mi?
Evet.
Hayırlı işler dileyelim inşallah.
Sağ olun hocam.
Buralı mıyız? Ünyeli miyiz?
Niye İkizceliyim ben de.
Siz nerelisiniz? Akkışlı. Maşallah. Sen kaç yıldır buradasın?
Ben bir yıl oldu.
İnşallah güzel bir usta olacaksın gelecekte.
İnşallah yetişmeye çalışıyorum hocam.
İnşallah, ne güzel ya. Hadi kolaylıklar diliyorum abi.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederiz.
Evet, bir ustanın günlüğüne bakalım dedik. Şöyle yetişen eleman kardeşimize beraber. Maşallah ya.
Hocam içeride ustalığımızla yapabilirsiniz röportaj.
Evet, onları da çektik. Hatıralarda kalsın dedik.
Bunlar da geleceğin motor ustaları.
Aa maşallah ya. Ünye sanayini görüyorsunuz değil mi? Ne güzel ya. <laughs>
Örnek çırak. Bizzat kendisi.
Maşallah maşallah.
Abi röportaj ver. Röportaja geliyor.
<laughs>
Çok tozlu.
Aa, burada bir ustamız daha varmış.
Evet.
Bu nedir abi bu ara? Çok güzel ya.
Bu yok hocam, bu T V, T V ünitesi.
Sandık mı? T V ünitesi de yapıyorsunuz yani.
Tabii hocam bizde her şey var şu an ahşap olarak.
Ustam selamun aleyküm.
Ve aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Adımız soyadımız nedir sizin?
Semih Çelik.
Ünyeli miyiz aslen?
Evet, Ünyeli.
Kaç yıldır berabersiniz bu ustamla?
İki yıldır, iki buçuk yıl.
İki yıldır. Daha önce neredeydiniz yine?
Daha önce kendi iş yerim de vardı.
Kendi iş yeriniz?
otuz yıldır bu işin içindeyim.
otuz yıldır. Ustanız kimdir sizin yetişmenizde vesile olan?
Topal Şevki diye bilinen Şevki Çelik, oğlu Bilal Çelik babamdır kendisi de.
Babanız da ustaydı değil mi?
Dedem, babam, evet.
Ünye Sanayi'nde.
Dayım da aynı mesleği yapıyor yurt dışında.
Öyle mi? Köyünüz neredir?
Köyümüz Gölcüğez.
Gölceğiz. Sizin alanınız ne burada? İş olarak?
Hem mobilya hem ahşap doğrama.
Ahşap doğrama.
Her ikisi de var.
O eskitme de yapıyor musunuz?
Hepsini.
Yapıyorsunuz değil mi? Ne güzel ya.
Ağaçla ilgili, mobilya ile ilgili her şey.
Bunu siz mi yaptınız?
Biz yaptık hocam.
Oo.
Hocam bu ters döndüğü için böyle çevirebilir miyim?
T V ünitesi. Evet, çok güzel ya.
Klasik yapım bir T V ünitesi.
Bu normal standart bizim.
Ustalarımızın vallahi emeğinize sağlık ya. Ne güzel böyle. Bunu dileyene boyalı, dileyene vernikli, dileyene
Tabii. İstediğin şekilde
yapıyorsunuz değil mi? Çok güzel, çok güzel.
çarşıda Köprübaşı'nda da e, showroom'umuz var hocam.
Değil mi? Orayı da görürüz inşallah.
Satış mağazamız var. İnşallah geçtiğinizde bakarsınız.
İnşallah, inşallah, İnşallah. Hazır ustalarımızı da bir arada görmüşken onlardan da bu şekilde hatıra kalsın sesli. Kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Sağ olasınız. Ustam hayırlı bereketli işler diliyorum.
Teşekkür ederim hocam. Allah razı olsun.
Marangozluğunun yanı sıra aynı zamanda ev icadı olarak taşınabilir ev hizmet sunan güzel bir iş yeri. Merak edenlere duyurulur. Siparişler için Ünye Sanayi.